Merhaba arkadaşlar, Baha Erdoğan ile Doktor Civan'ım kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda intern doktor Berk Erdoğan var. Kendisi abim olur. Bugün ona tıpla ilgili sorularımı soracağım. Soruların çoğunu sizden aldım. Umarım sizin için de faydalı bir video olur. İsterseniz lafı fazla uzatmadan videoya geçelim. Görüşmek üzere. Tekrar merhaba arkadaşlar. Biraz önce de bahsettiğim gibi yanımda abim var. Ee, o birazcık kendinden bahsetsin. Sonra da sorularımıza geçelim.
Merhaba arkadaşlar. Ben Berk Erdoğan. yirmi üç yaşındayım. Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde altıncı sınıf öğrencisiyim. İnternüm. Antalyalıyım. Antalya'da ikamet ediyorum. Baha'nın abisiyim. Baha Bey'e bana burada söz hakkı tanıdığı için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten ekip çok iyi. Çok ilgililer, sağ olsunlar. Çok ilgilendiler benimle, çok iyi ağırladılar. Kameranın arkasında görünen görünmeyen, rejideki arkadaşlara gerçekten içten bir teşekkür ediyorum. Bu kadar söyleyeceklerim.
Evet arkadaşlar, çok da uzun bir giriş olmadı. Zaten fazla niteliği de yok. Ee, bu kadar niteliği. Ee, isterseniz şimdi sorulara geçeyim. Şunu da belirtmek istiyorum. Eğer başka sorularınız olursa siz de yorumlara yazarsınız. Ben ona sorarım ya da o kendisi cevaplar. Ee, bir şekilde yardımcı olmaya çalışırız. Ee, zaten burada ana amaç size bir şeyler katabilmek. Ee, şimdi sorulara geçeyim. Şimdi ben bir de soruları şu şekilde sormak istiyorum. Tıp fakültesine kazanma sürecini değil de tıp fakültesinin sürecini sormak istiyorum. Çünkü adam kazanalı kaç sene olmuş. Hani o zaten farklı bir süreç. Tıpçıya sorulacak belki de bir süreç değil tıp fakültesinin kazanma süreci. E, tıp fakültesinin okuma sürecini sormak istiyorum. E, biliyoruz ki insanların gözünde şöyle bir imaj var. E, tıp fakültesi işte insanların gözünde böyle süper bir yerde. Güzel bir karizması var. E, maddiyatından olsun, e, insanlara yardımından olsun. Muhtemelen bundan kaynaklanıyor. Bana da birçok insan diyordu, niye tıp yazmıyorsun? Hatta hala diyorlar, niye tıp yazmadın? Puanını heba etmiş gibisin falan filan diye. Ben tercih etmedim açıkçası. Kendimi bu görüşlerden soyutladığımı düşünüyorum. Peki senin tercihinde e, bu imaj etkili oldu mu? İnsanların baskısı etkili oldu mu? Yoksa kendini soyutlamayı başardın mı? Soyutladıysan nasıl başardın? E, eğer bu tercih kendini soyutlamayı başardıysan bunun dışında hangi saiklere dayanarak tıp fakültesi okumayı tercih ettin?
Teşekkür ederim.
Öncelikle şöyle söyleyeyim. Bence eğer kesin bir şekilde tıp fakültesinde okuma kararını verdiyseniz arkadaşlar ve ben doktor olacağım diyorsanız bu bahsedilen imajdan etkilenmeniz kadar doğal bir şey yok ve bunda bence bir sakınca yok. Tabii ki de bu insanları etkileyebilecek bir şey. Her meslekte başarılı olmak insanları etkileyebilir. İmaj çok önemli bir şeydir. Başka bir mesleği yapıyor olsanız da iyi bir mühendisin imajından etkilenebilirsiniz. İyi bir avukatın imajından etkilenebilirsiniz. Onun bıraktığı sizdeki havadan etkilenebilirsiniz. Bu çok doğal bir şey ve ben bunun yanlış olduğunu düşünmüyorum. Ama eğer sürekli insanların size sorduğu sorular ya da sürekli insanların size tıp fakültesine yönlendirmesi, ailenizin tıp fakültesine yönlendirmesi, sizin gerçekten tıp fakültesini isteyip istemediğinizden emin olmamanız ama yazsam mı acaba diye düşündüğünüz durumlarda bence sadece bunu baz alarak karar vermemeniz lazım. Çünkü sonuç olarak siz bu mesleği hayatınız boyunca yapacaksınız. Tıp fakültesi sadece insanların gözündeki tıp fakültesi değil. Sizi çok zorlu bir süreç bekliyor, çok zorlu bir bilgi yükü bekliyor, çok zorlu bir pratik yükü bekliyor. Aynı zamanda zorlu bir çalışma hayatı var. Yani sadece bunun için yazılacak ve okunacak bir bölüm değil. Aynı diğer mesleklerde olduğu gibi tek sebepten tercih yapmanız mantıklı olmaz.
Yazmaya karar verme sürecini anlattığına göre şunu sormak istiyorum. Ee, aday arkadaşların çoğunda fark ediyorum. Şöyle bir imaj var. Tıp okuyayım da nerede okursam okuyayım. Her yer aynı gibi. Böyle bir düşünce var. Bende de az çok var açıkçası. Hani tıp okuduğunda nerede okuduğun çok fark etmiyor bence. Sende böyle bir imaj var mı? Bu doğru mu? Ee, veya tıp fakültesi seçerken neye göre seçiyorsun? Sen neye göre seçtin? Puan dışında tabii.
Aslında şöyle, pratikte bir tıp fakültesinden mezun olmanın diğer tıp fakültesinden mezun olmaya bir üstünlüğü yok. Şu şekilde yok. Yani diğer bölümlerde olduğu gibi ya da diğer mesleklerde olduğu gibi mezun olduktan sonra size ilk soracakları soru hangi, nereden mezun oldun olmayacak. Hatta bunu kimse size sormayacak. Yani pratik olarak buna yok diyebiliriz. Ama şöyle, eğer sadece amacınız doktor olmaksa bunu, yani bu fikri onaylayabilirsiniz. Ama amacınız sadece doktor olmak değilse, amacınız iyi bir öğrencilik hayatı geçirmekse, amacınız eğitim hayatıma bir parça daha ne katabilirim mi düşünmekse ya da ne bileyim farklı tecrübeler edinmektense, edinmekse e, bu fikir geçerli değil. Çünkü her tıp fakültesinin diğer tıp fakültelerine artısı ya da eksisi vardır yani. Ve bunlar birbirine bağlı şeyler. Yani aynı iyi bir şehirde okursanız iyi bir tıp fakültesinde okursunuz. Yani iyi tıp fakülteleri iyi şehirlerde olur, büyük şehirlerde olur. İyi hocalar çoğunlukla oralara gelmek ister.
Ve köklü üniversitelerdir bunlar. Ve eğitimleri belli başlı tecrübelerden geçmiştir. Artık bir ekol oluşturmuştur. Tabii ki de böyle fakülteleri tercih etmeniz sizin eğitim hayatınız açısından daha iyi olacaktır. Aynı zamanda öğrencilik hayatınızın nasıl geçeceği de çok önemli. Bunu da düşünerek tercih yapın. Yani çünkü müfredat tıp fakültelerinde çoğunlukla aynı, işleyiş de çoğunlukla aynı. Ve çoğunlukla bu bilgileri siz kendi kendinize kazanıyorsunuz. Yani ne kadar etrafınızdaki hocaların, öğrencilerin ve okulun size katkıları da olsa da esasen siz bunları çalışarak elde ediyorsunuz. O yüzden hangi şehirde okuyacağınıza iyi karar vermenizi tavsiye ederim. Öğrencilik hayatınızı verimli geçirmenizi tavsiye ederim.
Evet. E, Katılıyorum. Yani bana da mantıklı geldi. Şimdi ben şunu sormak istiyorum. Birazcık üniversiteden bahsettin, üniversite seçiminden bahsettin. Arkadaşlar bana şunu sordu açıkçası. Ben benim de aklıma gelen bir soru. Yıllardır sana sormayı bekliyordum. Doktorlar dizisinde bir şey var. Ameliyathanenin bir duvarı cam. Oradan arkasından öğrenciler ameliyatı izliyor. Sizin üniversitede böyle bir şey var mı? İşte ameliyathaneye toplanıp izliyorsunuz mu yani ameliyatı?
Yani ameliyathanelerde çoğunlukla o cam dediğimiz şey yok. Ben bunu bir, bir tane yerde gördüm. Kardiyolojinin ameliyathanesinde. Ama genel olarak ameliyatlara girebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani birinci sınıftan itibaren girebilirsiniz hatta. Hocayla konuşup rica ederseniz size ameliyatları izlemek için ameliyatın direkt içine girebiliyorsunuz yani. Ve zaten dördüncü sınıftan itibaren de ameliyathanede olan pratikleriniz başlıyor. O yüzden ameliyatları izleme şansınız her zaman var. Yani eğer bunu görmek istiyorsanız, bu tecrübeyi edinmek istiyorsanız tabii ki de yapabilirsiniz. Hatta yani mezun olmadan hocadan rica ederek, asistanlardan rica ederek dikiş atmayı bile öğrenebilirsiniz. Böyle yapan arkadaşlarım var mesela. Ameliyattan sonra hastayı kapatan öğrenci arkadaşlar var. Yani dikişlerini yapan. Yani tamamen sizin ne kadar çabaladığınıza bağlı. Yani hiçbir şekilde ameliyathanede hiçbir şey öğrenmeden ya da bir şeye fark etmeden altı sene boyunca geçirebilirsiniz. Ama çok şey yaparak da geçirebilirsiniz. Biraz sizin elinizde yani. Kendiniz çabalamanıza bağlı. Yani öğrenciler ameliyata girebiliyor. Ama cam, camlı kısım çok sık görülen bir şey değil.
Arkadaşlar bence bu büyük bir eksik. Tıp fakültesi yazmayı düşünüyorsanız tekrar gözden geçirin. Her şey yalanmış. Ee, şimdi şunu sormak istiyorum. Tıp öğrencisinin sosyal hayatı olmaz mı? Ee, böyle bir söylenti var, ne düşünüyorsun?
Tıp öğrencisinin sosyal hayatı olur. Yani herkes kadar olur hatta. Sadece daha çok çalışması gerekir. Bu zaten bilinen bir şey. Yani diğer fakültelere kıyasla daha uzun süre ve daha çok ders çalıştığımız doğru yani. Mesela ben diğer fakülteden arkadaşlarımla kütüphanede karşılaşıyorum.
Adam bana diyor ki yarın finalim var kanka, işte ders çalışmaya başladım. O sıra işte benim sınavıma bir ay kalmış oluyor ve ben hala kütüphanede oluyorum yani bir ay önceden. Ve sürekli kütüphaneye geliyorum o bir ay boyunca. Ya buna alışacaksınız arkadaşlar biraz. Hani o sınav süreçlerinde kütüphane sizin habitatınız olacak. Arkadaşlarınızla orada buluşacaksınız. Çayınızı kahvenizi orada içeceksiniz. Yani dışarıda kafede oturmak yerine hastanenin kantininde oturacaksınız. Belki yeri gelince orada uyuyacaksınız. Yani sosyalliğinizi daha çok okula yönelteceksiniz mecburen. Ama okul dışı zamanınız da çok fazla oluyor. Yani sürekli sınav olmuyor. Yani iki aylık mesela bir sınav süreci ya da bir komite sürecinde yani en kötü ihtimalle bir ay boşluğunuz çok rahat olur dersler ve pratikler dışında. O, o süreç boyunca özgürsünüz, istediğinizi yapabilirsiniz yani.
Ee, şimdi şöyle bir soru sormak istiyorum. altı senelik tıp hayatında en çok zorlandığın dönem veya sene hangisi?
En çok zorlandığım dönem yani psikolojik olarak birinci sınıf diyebilirim. Yani öncelikle birinci sınıf çünkü alışmak çok kolay olmadı. Yeni bir sistem. Liseden çıkmışsınız. Çok farklı yani. Ya ortalıkta gezen müdür yardımcısı yok. Ne bileyim sizi kovalayan hocalar yok. Ve çok bambaşka dersler yani. Sistem çok farklı. Ona alışmak biraz zor ama ilk sınıflar, yani özellikle birinci sınıf zorluğundan değil alışmak. Alışmak zor olduğu için zor, zorluyor insanları. Şahsen beni öyle biraz zorlamıştı. Onun dışında sözlüler çok stresli ve yorucu. Yani hem sözlüğe çalışmak zor, hem de sözlü anında o stresle mücadele etmek çok zor. Çünkü ağır bir bilgi yükü var. Onların biliyor olmanız bekleniyor sizden. Yani örnek vermek gerekirse mesela birinci, ikinci sınıfta bizim anatomi sözlülerimiz oluyor. Bir tane soru havuzumuz var. Oradaki soru havuzunu, soru havuzu dediğim mesela atıyorum üç yüz beş yüz sorudan oluşan bir havuz. Bunların hepsini biliyor olmanız gerekiyor. Ve şansınıza mesela atıyorum o sınavda sekiz tane soru soruluyorsa kutudan sekiz tane soru çekiyorsunuz rastgele.
Rastgele mi? Rastgele soru çekiyorum, bunu bileceksin.
Evet, yani rastgele gelen soruyu bilmek zorundasınız. Ki o sınav bence daha kolay. Yani en azından hocanın insafına kalmış değilsiniz. Yani çalışmak tabii zor. Yani üç yüz tane soruyu ezberliyorsunuz arkadaşlar. Soru da işte iki kere iki dört falan değil yani. Yani bayağı bildiğiniz açıklamalı sorular. Çalışması da zor, sözlü anda zor. Ama hani hocayla birebir sözlü de çok stresli bir iş. Çünkü hani hocanın insafına kalmış durumdasınız. Hani hoca size bilemeyeceğiniz bir şey kesinlikle sorabilir. Yani o yetkinlikte bir, birisi sizi yamultabilir yani.
O yüzden genel olarak her şeye hakim olmanız gerekiyor. Stresli ama güzel. Yani tıp fakültesinde okuduğunuzu gerçekten hissettiğiniz, yani doktorluk, doktor olacağınızı gerçekten hissettiğiniz güzel anlar ama biraz stresli.
Şunu sormak istiyorum. Tıp öğrencisini kan tutmaz mı? Kan tutandan tıp öğrencisi olmaz mı?
Tıp öğrencisini kan tutabilir. Ama bir kere tutar, iki kere tutar yani. Sonra alışırsınız arkadaşlar bence. Eğer çok bir hassasiyetiniz varsa ve tıp fakültesinde nasıl yapacağım diyorsanız ben size şöyle söyleyeyim. altı sene boyunca çok aşırı kanlı işler ya da pis işlerle uğraşmıyorsunuz.
Ceset var mı?
Ceset var.
Kaç tane?
Kadavra var. Kaç tane?
Sizde kaç tane?
Yani bizde sanırım sekiz ya da on taneydi.
Nasıl durumlar? Canlı mı?
Durumlar canlı değil. Bayağı gidik yani. Kokusu çok ağır. Bayağı mide bulandırıcı bir kokusu var.
Ceset mi kokuyor?
Ceset kokmuyor arkadaşlar. O da onu da buradan duyurayım arkadaşlara. Siz, siz arkadaşlarıma buradan bilgilendireyim. Kadavranın kokusu ceset kokusu değil arkadaşlar. Formaldehit denen bir madde var. Kadavralar bunda bekletiliyor uzun dönemler boyunca. Ve onun çok keskin bir kokusu oluyor. Yani rahatsız edecek koku bu. Beni de çok rahatsız etmişti. Yani burnunuzun direğini sızlatabilir. Ama alışıyorsunuz. Bir süre sonra kadavranın başında oturup muhabbet çevirmeye başlıyorsunuz. Adam yatıyor orada. Sen muhabbet ediyorsun falan. Hiç farkında bile değilsin yani. Çok bence alışılabilecek şeyler. Ki hani altı senede de çok aşırı aşırı fazla tiksinç şeylerle karşılaşmayacaksınız. Sonrasında da başka bir bölüm seçersiniz. Biyokimya seçersiniz mesela. En, en kötü ihtimalle kanı tüpün içinde falan görürsünüz. Ne bileyim. Yani uzak kalma şansınız var. Bundan korkunuz bence çok olmasın yani.
Şimdi çok fazla kanlı, organlı konuştuk. Şey sormak istiyorum. Zaten altı sene tıp okudum. Çok yoruldum. TUS'a girip dört sene okumayayım, TUS'a çalışmayayım, etmeyeyim, uzmanlık yapmasam da olur dediğin oldu mu?
Yani benim hiç olmadı. Ben tıp fakültesine başlarken de hep bir alanda uzmanlaşıp, yani spesifik bir alanda uzmanlaşmayı istedim hep. Yani benim etrafımda da bu fikirde olan çok fazla insan yok açıkçası. Sadece şöyle diyebilirsiniz. Belki ben mezun olur olmaz uzmanlık yapmaya başlamak istemiyorum. TUS stresiyle uğraşmak istemiyorum. TUS çalışmayacağım bir süre. Yani birkaç sene pratisyen hekimlik yapıp yani TUS çalışmasını erteleyebilirsiniz. Bu doğal bir durum olabilir yani. Ama ben hani uzmanlık yapmayacağım diyen ben çok rastlamadım. Ben ben zaten hiçbir bu fikre kapılmadım yani. Çünkü her zaman bir, bir alanda çalışmak istedim yani. Spesifik bir alana odaklanmak istedim başından beri. Genel görüşte bu, bu yönde yani.
Anladım. Şimdi ben haberlerde de duyuyorum. Arkadaşlarımdan da az çok söylentileri duyuyorum. Ee, doktor adayları, asistanlar ve internler çok mu fazla mobbinge maruz kalıyor?
Yani mobbinge maruz kalındığı doğru olabilir, evet. Ama bu her yer için geçerli değil. Yani tüm asistan ve internler mobbinge maruz kalacak diye bir kural yok. Bu tamamen insan karakterine göre değişir. Yani üstünüzde, şöyle söyleyeyim, hiyerarşi kesinlikle var. Yani hocanın altında asistan, altında intern gibi bir hiyerarşi kesinlikle var. Buna alışı, alışmanız lazım. Ama şöyle bir hiyerarşi. Bu size patronluk taslayan bir asistan da olabilir. Yoksa gerçekten sizinle ilgilenen bir abi abla da olabilir. Yani bu insan karakteriyle alakalı bir mesele. Yani bunun görüldüğü durumlar oluyor ama her yerde var diyemem. Hiyerarşi tabii ki var. Ama dediğim gibi yani üstünüzdeki yani ya da asistanınızın ya da hocanızın size nasıl davrandığına göre değişir. Bence bunu genellemek çok doğru değil yani.
Şöyle bir soru var. altı sene bittikten sonra hemen doktor mu oluyorsun?
altı sene bittikten sonra hemen doktor oluyorsun, evet. Yani şöyle oluyorsun. Süreci hızlıca bir anlatayım. Ben iki bin yirmi iki Temmuz ayında mezun olacağım mesela. Ağustos ayında bildiğim kadarıyla ee, zorunlu hizmet için tercih yapılıyor. Ve Eylül ayında atamalar gerçekleşiyor. Zorunlu hizmet dediğimizde bu yani doğu, doğu görevi olarak bilinen halk arasında ee, yani mezun olduktan sonra mecburi olarak yapmanız gereken pratisyen hekimlik hizmeti. Bunun için tercih yapıyorsunuz. Ee, bütün e, pratisyen hekim alacak e, kurumlar kontenjanlarını belirliyorlar. Siz oradaki kontenjanlara göre tercih yapıyorsunuz. Bunlar arasından kura çekiliyor. Yani herhangi bir sıralama yok bunda. Yani okul puanıdır ya da bir öncelik tanınmıyor. Kuraya göre atıyorum üç kontenjan var. on kişi yazdıysa on kişi arasından üç kişi kura çekiliyor. O, o oraya onlar yerleşiyor. Onun dışında tercih ettiğiniz yerler gelmeyebilir. Yani bu şansınıza bağlı. Kura rastgele bir yere de atanabilirsiniz. Durum böyle yani. Doğu, doğu görevi demek çok mantıklı değil çünkü sadece doğuya gitmiyorsunuz yani. Her yerde, Antalya'da da mecburi hizmet yapabilirsiniz mesela.
Benim sorularım bu kadar. Aklınıza gelen başka bir soru olursa, bir yerde takılırsanız, tercih sürecinde zorluk yaşarsanız aşağıya yazabilirsiniz. Ben iletebilirim abime. Abim gelip kendisi cevap verebilir. E, aşağı iletişim bilgilerini de bırakırım. E, yardım olur, yardımcı olur diye tahmin ediyorum, e, bir sorunuz olursa. E, benim çözebileceğim bir derdi olan varsa bana ulaşmaktan çekinmesin. Tercihlerinizde başarılar diliyorum. E, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Kolay gelsin arkadaşlar.